Merhaba. Sizlerle beraber. Terk edilmiş bir yer adı lazım bana. <laughs> Bugün Konya'dan daha ıssız bir yerdeyiz. Neredeyiz? Pixelistan'dayız. Ee, burada mizah kanalı var. Oğlum ben ne anlatıyorum amına koyayım. Neyse. Foseptik Çukuru iki başladı. Walter Havai hava kötü. İsmet Atama Bape almış.
Zaten yürüyorum taraflara, arkamda alem toplamış.
Lan Atatürk. Atatürk'ü çok aşk
Söyleyeceksen çabuk söyle. Uykum var.
Ananız yine bir tane zenci var.
Acıktım.
Jisoo, Lisa. What the fuck going on Ohio man? Lan. Lan. O mam. Oha. Anime erkeği. K F C'nin resmindeki adam değil mi bu?
Başkanım, kimse yok, alamazsın. Neyi? Başkanım.
Vergi.
Evet.
Söylüyor öyle sonra. Var eksi Tofaş sesi.
Aç lan şu kapıyı.
Hey, sıçıyorum man.
Merhaba, ben Gustavo Fring ve on dört lira farkla ananı götten.
Minecraft meme nokta M P dört. Niye dondu lan? Okay. Normal teacher in Ohio. Lan! Haftanın <laughs> görüyorum ya.
En büyük kimse onunla çalışırım. Sizi de bir gün yaşatmam.
Elini çek, ananı sikerim seni.
Ses çok gerçekçi lan bu arada. Kara ambar zenci götçülerden. Bu ne lan? Bunu satayım. Bir daha yap. Ya ya. Lan kedi patladı. Aa! Sabaha kadar çılgınca helalleşelim mi? Ara beni.
Efendim kanka. Kanka ben bugün onu gördüm. Yanıma geldi.
Zenci göt mü yine? Lan yeter.
Baltır ne arıyorsun aşağıda? Ananı arıyorum.
Ne oluyor?
Nerede?
Balık yedikten sonra su içmeyin. Çünkü su balıkların üzmesine sebep olacak. Ve sonra siz medenizde gulu. Jesse is sitting with traps. Ya abi Breaking Bad görmek istemiyorum ya. Tayyip Grup. <laughs> Ne? Kömür. Ananın <laughs> sikerim orospu çocuğu. Dişçide annem merak etme bir şey olmaz. İçerideki çocuk.
Yalnız diş şeyin üstündeki L G B T. Düşünsenize yıllar önce ülkeye yabancılar girmesine savaşlar yapıyordu. Sonra bir çıkıyor ülkeye milyonlarca yabancı oluyor. Çok komik olmaz mıydı? Biliyor muydunuz? Akıl hastanesindeki bir zihinsel engelli hasta tarafından çizilen çizim. Fen ve teknoloji dersi için yeni sorular. Kızlar ağzıma on santim alamıyorum, ağzım çok küçük, yardım eder misiniz? yirmi üç santim uzun mu beyler sizce, ideal mi? Kızla buluşacağız da. Beyler on santim ideal mi? Çok kısa gibi. Oo kardeşim. altmış kilogram incline bench press. Six sok. Bak beni sinirlendirme. Dua var burada. Atlarım uçağa gelirim seni orada bulurum. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir seni orada bulurum. Seni çok fena yaparım çocuk. <laughs> Kaliteye bak amına koyayım. Anne ben Atta'ya gidiyorum.
Ben bunu çok merak ediyorum. E, Handaşlar da seni çok merak ediyor.
Ya ananın amına.
Sence Türk genci çılgın Tayyip'ten kurtulabilir mi?
Beni hapse mi atmak istiyorsunuz? Orası... Oğlum ne oluyor amına? Atatürk tarafından sırf sakallı olduğu için motor takılıp araba yapan Hacı Murat Efendi. Lan. Lan ne oluyor? Lan. Today was one. Hug him. Nuke Venezuela. Neden neden satrançta beyazlar önce başlıyor? Kayu, daddy isn't home right now. Lan ne oluyor? Kurmalı ince belli, kadın bacaklı, kısa saçlı, dolgun dudaklı, bembeyaz tenli, anime bağımlısı. Lan o kadim görsel tekrar ortaya çıkmış. Bu ne? İlk günü yaşayacağım beş durum.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin valla.
Lavuk dört bin altı yüz tane yollamışım. Baran sunucuyu insanlara tanıtıyor. Tebrikler rastgele Pixel P D resim arası seks. iki bin yirmi iki P D'ye gelen oldu kitle. <laughs> Dostlar banlanıyor. Ama Chico banlanıyor açıyor. Mavka olayı bitiyor. P D halkı K-popçu ve homofobik olmayan birini buluyor. Üzümlü kek sunucuyu patlatmak için evden <laughs> çıkıyor. Baran sunucunun kanalla ilgisi olmadığını görüyor. <laughs> Üzümsüz. P D'de minimal bir kavganın sonu. <laughs> Anasını satayım. Neyse. <laughs> O ne? <laughs> Ne oluyor lan? Adam koltuk sikiyor amına koyayım. <laughs> Ne oluyor oğlum? Yıldızı iki bin. Yakup LoL'de kaybediyor. Hashtag toplantı sohbet. Kompütörüme gay porno yükleyen oğlanı arıyorum. Kendi telefonu çalıyor. Abi yine aynısı, <laughs> aynı video bu. P D'ye gelen dişi obje akıl sağlığını korumaya çalışıyor. P D mizaj. <laughs> Earth if pixeldostu wasn't created. <laughs> Niye İngilizce lan?
Ain't release my new shit. I blew up and everybody trying to sue me. You call me Nas, but the hood call me Doobie.
<laughs>
Must be getting too flashy. Y'all shouldn't let the world gas me.
Üzümlü sunucuyu patlatmaya gidiyor. <laughs> Duman biz. Bir de resim var seks. Baran sohbete giriş yapıyor. <laughs> Diyor. P D'deki en mutlu insan. Atam Türk.
Pardon, rica etsem bağcımı bağlar mısınız?
Ne bağcı oğlum, yalan bu amına koyayım.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım? Ulan bunun da mı Arapçası çıktı? iki bin otuz bir'e Suriyeliler ülkeden kovmasında yaptığı ufak çaplı şov. Tam bana da öğretsen olmaz. Homofobik veya ırkçı desen yurdunu sikeyim. <laughs> Radyo Software'i niye ok çıkarıp gösteriyor? Din, dil, ırk, Suriyeli, Pakistanlı ve Afganlar hariç ayrımcılığı yasak, direkt ban. Evet, kaliteli kurallar. Spoiler diyor.